Selam millet, ben xvezzy. Bugün sonoyuncu serverında Bedwars oynadım ve efsane bir yılbaşı texture pack'ini sizlere tanıttım. Daha çok böyle videolar için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Fazla lafımızı uzatmadan haydi gelin videomuza geçelim. Arkadaşlar bugün sizlere o kadar güzel bir texture pack tanıtacağım ki böyle lüp lüp gibi çok güzel bir texture pack. Yani arkadaşlar nasıl anlatayım biliyor musunuz? Size tek bir kelimeyle anlatacağım. Bak benim takipçilerim anlayacaktır. Yeşil gibi böyle. Yani sen gerçekten yeşilmiş gibi. Evet, biraz değişik bir tabir oldu. Arkadaşlar bugün sizlere yılbaşı texture pack'i paylaşıyorum. Geçen yılda paylaşmıştım ve çok beğenmiştiniz. Bu yılda aynı şekilde sizlere efsane bir yeşille kırmızı arası bir texture pack paylaşacağım. Peki yeşil ve kırmızı nereden geliyor? Yeşil ve kırmızı bildiğiniz üzere yılbaşı rengi. Çünkü arkadaşlar yeşil çam ağacı rengi, kırmızı da ne olabilir? Noel Baba'nın kıyafeti renginde arkadaşlar. Bu yüzden efsane bir texture pack ama oradaki yeşil var ya, oradaki yeşil beni aldı bitirdi. Yani arkadaşlar biliyorsunuz yani ben normalde çok fazla yeşili sevmem de yani hani bu texture pack'i görünce yeşili biraz sevdim. İndirme linkini açıklamadan bulabilirsiniz arkadaşlar. Her indiren bir like atarsanız çok mutlu olurum. Bu arada bildiğiniz üzere uzun zamandır video atmıyordum. Şu an diyorsunuz ki Vezzy neden video atıyor? Arkadaşlar normalde bugün de video çekmeyecektim. Valorant oynuyordum ama yani Valorant'taki yabancı adamları sadece altı üstü Cu öğrettiğim için ban yedim. Yani Cu'dan ne olabilir ki arkadaşlar? Bir de adamlara tencere yazdım. Düdüklü tencere yazdım. Yani altı üstü böyle şeyler yazdım. Ben neden yani 150 saat ban yedim ya? Vallahi anlamıyorum arkadaşlar. Adamlara hani Türkiye'mizi öğretiyorum, Türkçeyi öğretiyorum, güzel güzel şeyler öğretiyorum ve ban yiyorum. Şaka maka bir kenara arkadaşlar. Beni Instagram'dan takip edenler neden video atmadığımı biliyordur. Taşınıyorduk ve bu sırada video atamadım. Bu yüzden arkadaşlar bana bayağı bir sövmüşsünüz yorumlarda, gördüm. Seni pat diye öldürebilir miyim? Pat. Ha dur, olmadı. Ha tamam, öldürdüm. Hemen şöyle yatağını kırmak istiyorum sizi. Bu arada like atarsanız çok mutlu olurum. Her like bir abone, bir abone, 1 TL falan filan. Selam ama seni şöyle öldürüyorum ve abi bak hiç eskimemişim ya. Hala proyum ya. Arkadaşlar çok pro değil miyim? Vallahi çok proyum. Oğlum şu yapıla bakar mısın? Şu tatlılığa bak, bak şapka koymuşlar. Ya arkadaşlar ben bir şey demiyorum. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Hayatımda görüp görebileceğim en güzel yılbaşı texture pack'i. Bak bu oyunu 2014'ten beri oynuyorum. Hatta 2013'ten beri de olabilir. Hatta daha eski de olabilir. Böyle eğer dersem dersem bayağı eskiye gideceğiz. Ve gerçekten şu ana kadar gördüğüm en güzel texture pack. Ya arkadaşlar vallahi tam bir yılbaşı texture pack'i. Şuna bakar mısın ya? Ya geçen yıl da paylaşmıştım, dediğim gibi çok beğenmiştiniz. Bu yıl da paylaşıyorum.
Ve bu arada nasıl gidiyor yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Eskisi gibi yine düzene başlıyorum. İnşallah video atacağım. Her like Vezzi'ye bir video demek. Aynen öyle yapalım. Her bir like arkadaşlar bir tane video demek. Siz ne kadar like atarsanız o kadar video gelecek ve daha çok video atacağım ve bu sayede de daha çok para kazanacağım ve bu paralarla da kendime bir araba alacağım yani. Aslında daha ehliyet alacak yaşta değilim. 17 yaşındayım ama neyse seneye alırım arkadaşlar. Siz bana atın o aboneleri, like'ları, ben alırım. Aha görmedi görmedi. Yatak yokmuş lan zaten. Merhaba, bana takım yapıyor. Tamam takım. Tabii oğlum takım yani. Ben tam takımlık adamım. Ben tam bir takımlık adamım. Neden bana vuruyorsun arkadaşlar? Gördünüz bana ihanet etti. Yani ben normalde öldürmeyecektim de arkadaşlar bana ihanet edince ben de yani hani kendimi korumak zorunda kaldım. Şuradan hemen şöyle kılıcımı da alıyorum. Tamam. Bir de set alırsam kendime mükemmel olabilir. Mükemmel ötesi. Oha çok tatlı lan, elmasa bak, ama elmas alacak param yok arkadaşlar. Her like bir elmas. Lan dur. Aha gel buraya, gel gel gel. Lan dur, daha çocuk da dokunamadı, ağlatacak ya. Neyse hemen şöyle turuncuya doğru gidelim, pat pat pat. Hadi hadi hadi. Valla doğmazsan çok iyi olur. Doğmazsan çok iyi olur. Ve doğmadan yatağını kıramadım ve sen doğdun. Şimdi bizi sen büyük ihtimal öldürürsün. Yani yatağını kırıp ölmek var. Ama ben seni şimdi yenmiş gibi kullanırsam ne yapabilirim? Atladım. Kırdım valla. Hadi. Vezirekt. Vezirekt. Pat vallahi kesin arkadaşlar. Bak vallahi ben oyuncuyum ya. Ya arkadaşlar şimdi hani uyguna PvP dersleri almak istiyorsanız Discord linkimde açıklamada gelerek alabilirsiniz. Bu arada vallahi arkadaşlar Discord sunucumuza katılın ya. Ya bak ben video çekmiyorken toplam 500 abone kaybettim. Bir yılda 500 abone kaybettim. Kazandığım abone eksi 500 arkadaşlar. Allah rızası için. Hem abone olup hem Discord'a gelin. Discord'da 6000 kişiydi, şimdi 5000 kişi. Vallahi her yerden kaybediyoruz ya. Neyse arkadaşlar, kumarda kaybeden aşkta kazanırmış. Şimdi şuradan hemen ben yine bloklarımı almak istiyorum. Tamam aldım. Bu arada mikrofon yerini şu an değiştirdim. Hani bir iyi mi geliyor kötü mü geliyor bilmiyorum. Hani diğer videolarda onu düzeltirim. İnşallah kötü gelmiyordur. Sürekli böyle sağ sol yukarı aşağı olduğum için mikrofon şey algılıyor olabilir. Dur dur dur. Rıza baba pusu kurdular. Heh, tamam öldürdüm. Tamam sorun yok sorun yok. Birden oradan görünce adam çıkınca korktum yani. Bana pusu kurdular arkadaşlar ama onların pusuları varsa bize Allah'ımız var. Neyse arkadaşlar herhalde bu gidişle ben videolarımı artık Silivri üzerinden çekeceğim. Lan bu espri hiç eskimedi ha. Vallahi çok komik değil mi? Lan bu altın kazma ne? Altın kazma aynı şeye benziyor. Neye benziyor? Çapaya benziyor. Kazmayla alakası yok. Seni düşürdüm. Vallahi çok güzel düşürdüm. Pusuya pusuyla karşılık verdim lan. Bak haince yine bir şeyler yaptı. Bu çocuk çok hain ya.
Vallahi dur, şunu kırdım. Bak yatağını kırmadan seni öldüreceğim. Hatta dur, yatağını kırmadan değil. Şunu kırdım, gel buraya, gel buraya, pat. Tamam, seni öldürdüm. Ya arkadaşlar ben gerçekten hiç eskimemişim. Bu arada oyunu kazanmamın sebebi yeşil olmam ve YouTube Game Hima diye biri olmuşum. Bak burada bile YouTuber olduğum belli ya. Arkadaşlar size bir gerçeği açıklayacağım ama aramızda kalsın, tamam mı? Benim ilk oyun ismim arkadaşlar Orcun YT'ydi. Lütfen benimle dalga geçmeyin. Hatta Orcun bir dakika King YT'ydi. Vallahi arkadaşlar çok güzel bir nick değil mi? Vallahi videoyu buraya kadar izleyenler yorumlara Orcun King YT yazabilir mi arkadaşlar? Vallahi otların gözü yaşlı. Gerçi ben o hesapla hiç video çektim mi acaba? Vallahi çektiysem şu an kendimden utandım. Neyse arkadaşlar, olur öyle şeyler. Sonradan xvezzy yaptım ama bakın ne güzel nickname bulmuşum. xvezzy mükemmel, lüp lüp gibi. Bu arada illaki yorumlarda gelecektir lüp lüp ne diye arkadaşlar. Lüp lüp ne biliyor musunuz? Vallahi ben de bilmiyorum. <laughs> Öylesine buldum böyle bir şey. Lüp lüp ya. Vallahi arkadaşlar her güzel şey lüp lüp diyeceğim artık. Mesela ben lüp lüp gibi bir çocuğum. Yani güzel gibi bir çocuğum. Hani yanlış anlamayın lütfen. 12 tane elmasım var. Neden arkadaşlar? Çünkü siz like attınız ve ben o elmasları sizlerden aldım. Bana oyun ne demek istiyor biliyor musunuz? Elmas gibi çocuksun demek istiyor. Bu arada arkadaşlar bakın benim bu aralar edebiyatla aram çok güzel. Çok güzel şiirler falan yazıyorum. Çok güzel sözler söylüyorum. Sen bana oradan ok atıyorsun bak. Oraya götürme beni. Oraya getirme. Gelirsem oraya böyle seni öldürürüm. Aa ölmedi. Tamam öldü öldü öldü. Hemen şuradan yatağını kıralım kıralım kıralım. Arkadaşım. Arkadaşım o ne? Arkadaşım. Arkadaşım eşek. Şurayı bir kırayım. Burası da şey. Ya oğlum bunlar ne ya? Ya bir de PvP bilmiyor. Çocuk PvP'yi bilmediği için gitmiş şey almış ya. Ya böyle bir çocuk görmedim ben hayatımda. Ya seni yine öldüreceğim ben. Gel buraya. Lan dokunsana he. He. Bak görüyorsunuz arkadaşlar ya. Bu çocuk ne kafasında acaba? Şunu kırabilir miyim? Kırdım vallahi kırdım. Vallahi kırdım. Dur seni şöyle öldüreceğim. Elimle öldürebilir miyim? Arkadaşlar videoyu şu anda durdurun ve yorumlara yazın. Bunu elle öldürebilir miyim? Hadi. Gel buraya. Seni elimle öldüreceğim. Neden? Çünkü ben çok kötü bir insanım. Neden kötü bir insanım? Çünkü like atmadınız ve ölüyorum ama ölmeyeceğim. Pat. Vallahi öldürdüm arkadaşlar. Bunu elle sayıyor muyuz? Ben sayıyorum. Vallahi öldürdüm. Neyse arkadaşlar çok güzel bir video oldu. Dediğim gibi texture pack'in linki açıklamada, her indiren bir like atarsa çok sevinirim arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadardı. Şiirimi de beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın ve elime bir şey yapışmış. Ne yapışmış lan? Kuş kakası mı bu?
Yok arkadaşlar, kuş kakası değilmiş, korkmayın, tamam. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle videolar için videomu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Vallahi video çekmeye çekmeye konuşmayı unutmuşum. Neyse. Sanki şiir okuyormuş gibi konuşuyorum. Neden arkadaşlar? Çünkü çok romantik bir erkeğim ve herkese şiir yazıyorum. Bu yüzden artık şiir gibi konuşmaya başladım. Siz de Discord'uma gelerek şiirlerimi dinleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay. Bugün öyle bir yılbaşı texture pack'i buldum ki böyle geleceksiniz, böyle böyle mikrofonu.